Suriyeli kardeşlerimize kızmayacağız. Onları buraya getirenlere kızacağız. Suriyeli kardeşlerimizin ne kabahati var?
İşte bu sözlerle Suriyeli sığınmacılar konusuna girdi CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu. Expo Hatay tanıtımı için Hatay'a gelen ve Expo alanından seslenen Kılıçdaroğlu, Hataylılara, Suriyeli kardeşlerimize kızmayacağız dedi.
Önemli bir uluslararası organizasyon olan Expo'ya ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor.
Kılıçdaroğlu ayrıca iktidar olmaları durumunda Suriyeli mültecileri kendi rızalarıyla göndereceklerine de vurgu yaptı.
Ama göreceksiniz, İnşallah iktidarımızda Suriyeli kardeşlerimizi onların gönül rızası ile kendi ülkelerine göndereceğiz. Suriye'de barışı sağlayacağız. Suriye'de huzuru sağlayacağız. Bütün bunların hepsini gerçekleştirme azim ve kararlılığındayız.
Suriyelilerin kendi ülkelerinde okul, hastane ve kreşlerin olmadığına dikkat çeken Kılıçdaroğlu, tüm eksikleri tamamlayacaklarını da sözlerine ekledi.
Okulları yok, hastaneleri yok, kreşleri yok. Bunların yapılması lazım. Bunların tamamını yapacağız. Bu yeterli mi? Hayır, yeterli değil. Büyük elçilikleri açtık, yeterli mi? Hayır, yeterli değil. Aynı zamanda bu kardeşlerimizin çalışmaya da ihtiyaçları var. Aynı zamanda bu kardeşlerimizin güvenceye de ihtiyaçları var. O güvenceyi de sağlayacağız. Kendi ülkelerinde gittikleri yerde huzur içinde yaşayacaklar.
İş dünyasına da çağrıda bulunan Kılıçdaroğlu, Suriye'yi Türk iş dünyasıyla yeniden inşa edeceklerini söylerken, Suriye ile dostluğumuzu pekiştireceğiz dedi.
Hatay'daki iş dünyasına, Gaziantep'teki iş dünyasına diyeceğiz ki oralarda yatırımlar yapın, sizi teşvik edeceğiz. Ve teşvik edeceğiz. Onlardan istediğimiz yaptıkları yatırımların karşılığında elde ettikleri dövizleri kendi ülkelerine getirmeleridir. Onlara istihdam olanı da sağlayacağız ve böylece göreceksiniz, Suriye ile dostluğumuzu pekiştireceğiz ve büyüyeceğiz. Bütün komşularımızla barış içinde yaşayacağız.